<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter 2'ya devam ediyoruz. Dün helikopterden kaçmıştık.
Yeni oyuncu verdi.
Bugün neyden kaçacağız acaba? Bugün en çok eşya hangisinden çıkarsa. Haydi bismillah dedik, başladık.
Bakalım
Hiçbir ekstradan kilit falan yok.
2141.
Bunu nasıl kaydediyor bu mobizen bilmiyorum ama.
Acaba mobizen olmasa nasıl video çekerdim?
Ekran kaydedici falan var. Başka.
Ama onda sesimiz gelmiyor.
Yok, geliyor.
Yani
Ha, sadece bunda var, evet, bu daha güzel. Eşyalar gene mi aynı yer?
bizim takım böyle. Güçlenmeye başladı.
I see you.
Var. Benim de 91 var. 90 kalecim var. Kaleci de avantajlıyım. Evet.
Do you want to play?
Konyaspor. Yok saçma.
<coughs> Arkadaşlar devam.
Hemen bir sene verdi. Ama bizde ne var? İki var. Griezmann önceki maçta güzel goller atmıştı. Sonra bir faul. Yakınımı verdi.
I see you.
Yerden niye verdi? Yerden güzel gitti. Orada defans olmasa olabilirdi. Bunu geçirmemem lazım. Peki alır onu. Alır dedim. Ama dışarı çıkardı. Yok. Griezmann atmaya çalışacağım.
Arkadaşlar bunu zar zor açılıyor.
At.
Ya ana ya ne yapıyorsun arkadaşlar? Ne yaptı bu? Ana gene kaptırdı ama telafi etti. Sterling. Sterling koşuyor. Aferin bana. Aferin. Modric'ten Griezmann'a. Griezmann'dan Sterling'den bir çalım. Coman'ı tutun, Coman'ı tutun. Güzel.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Benim burnum da akıyor. Biz Eren'le hastayız. Eren de hasta.
Ve şimdi Coman'a verdi. Origi'ye. Sterling'den güzel bir pas. Frimpong. Frimpong. Ve penaltı mı? Penaltı mı?
Arkadaşlar.
Penaltı büyük ihtimal. Çünkü kaydı orada. Evet. Kulen de geçmiş. O zaman şuraya doğru vuralım. Ve 1-0. Ters köşe. Penaltı yaptı durum 1-0. Sterling. Sterling. İlk yarı 1-0 bitiyor. Güzel. İyi. Penaltıda ters köşe yaptı. Maç eşit gidiyor. Yani %50'ye Çok sağlık
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yanlışlıkla durdurdum. Şunu alırken ve aldım.
Llorente balon attı. Verdi Modric.
Hedef bekleniyor.
Kalesi açılmış. Pique. Pique.
Süre akmasın boşuna, ben durdurayım.
Arkadaşlar. Kalesi açılmış.
Gelirse vururum.
Pique'den mükemmel.
Ondan sonra açarım. Evet arkadaşlar. Bayılttım. Ve aldım anahtarını. Bakın. <coughs> Hop. Buradaki door handle'ı alalım. Yukarıda da bir şey olabilir. Bakalım bakalım biz.
Var.
Kesin burada bir şey var bak. Abo varmış. Ben bir aşağı ineyim. En aşağı burada fuse var. Padlock nerede? Ha, padlock şeyde galiba. Ama galiba.
Güzel.
Ay şurada.
Güzel bir pas, güzel bir tuş, güzel şut. 3-0 oluyor.
Ay şurada. Ay şurada önemli.
Önceki videolarda da dediğim gibi atabilirsiniz.
<coughs>
VS atabiliriz.
Arkadaşlar iyi ki burası var.
Sterling.
Bu olmasaydı zor durumda olanların işleri birazcık bozulabilirdi.
Sterling.
Padlock. Arkadaşlar oyun bitti. Oyun bitti. Sadece bir tane parça var. Kız köpekleri avlıyor. O parçanın da yerini çok iyi biliyorum. Alıyorum o parçayı.
Offside.
Eren.
Efendim.
Hiç ölmeden bitirdim ha.
Diyeyim.
Sadece bir tane parça kaldı. O da galiba burada. Şurada mı? Evet burada, o da burada. Şimdi aşağı inmem lazım. En zor aşama. En zor aşama.
Evet. Buradan bir alamadık. Costa.
Verdi Griezmann'ı. Griezmann veremedi. Bana ya. Sterling.
Ve aç lan kapıyı. Kaçtım. Neden? Birinci günde kaçtım. Bir.
İyi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, Deniz Granny de birinci günde kaçmış.
Granny 2. Yani chapter 2. Yani chapter 2.
Sterling.
<coughs> The end.
Gol 0. İki gol atıyorum ve hem Sterling.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.